Herkese hayırlı günler diliyorum sevgili takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün neredeyiz? Ee, bugün tarihte köklü bir yeri olan e, Söğüt ilçesinde kabri bulunan Ertuğrul Gazi'nin kabrini ziyarete geldik. Yolumuz buraya düştü. Daha önce de yıllar önce gelmiştik. Tekrardan e, Rabbim bugün nasip etti, geldik. Küçük bir tanıtım videosu çekip sizlerle de paylaşmak istedim. Şöyle girişi göstermek isterim. Giriş kapısının hem sağında hem de solunda iki tane çeşme var. Bu çeşmeler bin üç yüz dört yılında yapılmış. Dediğim gibi hem sağında hem de solunda iki tane çeşme var. bin üç yüz dört yılında inşa edilmiş bu çeşmeler. Giriş kapısında girdiğimizde Ertuğrul Gazi'nin şöyle türbesini göstermek isterim. Ve sağ tarafında eşi, hanımı Halime Sultan'ın kabri var. Böyle geniş bir bahçesi var. E, ve burada da yine Ertuğrul Gazi'nin oğlu Osman Gazi'nin kabri var. E, Osman Gazi ilk vefat ettiğinde önce buraya gömülmüştü. Daha sonra vasiyeti üzerine e, Bursa'da, şu an naaşı Bursa'da ama e, sembolik kabri yine burada.
فانصرنا على القوم الكافرين.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد. والله عزيز ذو انتقام. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء.
Ve burada da e, böyle onlarca ülkeden getirilmiş topraklar var. Libya, Irak, Kuveyt, Mısır, Kosova, Ukrayna, Romanya, Suudi Arabistan, Özbekistan, Türkmenistan, Kuzey Kıbrıs, Türk Cumhuriyeti, Ahlat toprağı.
الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه
Bu tarafta Filistin toprağı, Kazakistan toprağı, Cezayir toprağı, Yemen toprağı, Sudan toprağı, Tunus toprağı, Suriye toprağı, İran toprağı, Lübnan toprağı, Fas toprağı, Bosna Hersek ve e, Azerbaycan toprakları var.
آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه. إن الله لا يخلف الميعاد. إن الذين كفروا لن
Size şuradaki delikleri göstermek istiyorum. E, bu pencere, e, pencerelerdeki, kepenklerdeki şu delikler bakın. bin dokuz yüz yirmi bir yılında Söğüt'ü işgal eden Yunanlılar tarafından. Bakın. Buradaki kurşun izleri.
بآياتنا فأخذهم الظالمون.
شديد العقاب. قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد.
Az önce gösterdiğim gibi bakın buradaki böyle buradaki kepenkler de tamamen böyle Yunanlılar bin dokuz yüz yirmi bir yılında Söğüt'ü işgal ettiklerinde buraya kurşunları sıkmışlar ve inanın bakın hala yani tüylerim diken diken oldu gerçekten.
إليهم رأي العين والله يؤيد بنصره من يشاء إن في ذلك لعبرة لأولي
Yani izleri burada bakın.
زين للناس حب الشهوات من النساء
Buraya tekrar gelmek, Ertuğrul Gazi'nin e, kabrini ziyaret etmek inanın çok güzel. Rabbim herkese nasip etsin. Duamızı ettik. Allah kabul etsin inşallah.
والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. قل أفي
Ve türbeden dışarı çıktık. Arka tarafta da oğlu Savcı Bey'in kabri bulunmakta. Ve bahçede e, Ertuğrul Gazi'nin alplerinin mezarlıklar, mezarları da burada. Burada Akçakoca ve burada Konur Alp. Burada Turgut Alp'in mezarı bulunmakta. Ve burada da Gündüz Bey. Abdurrahman Gazi'nin mezarı burada. Ve Ertuğrul Gazi'nin kardeşi Dündar Bey'in e, mezarı da burada bahçede. Burası böyle büyük bir bahçe. Alplerin olduğu, kardeşinin olduğu ve burada Samsa Bey'in mezarı. Burada Saltuk Alp. İnanın yani dizilerde seyretmek gibi değil. İnanın çok duygulandım.
Burada da Pazarlı Bey'in mezarı var. Burada Aydoğdu Bey var. Ee, bu tarafta Aykut Alp'in mezarı var. Ee, bu tarafta da yine Hasan Alp'in mezarı var. Ee, böyle geniş bir bahçe burası. Ee, burada Ertuğrul Gazi'nin eşi, e, oğulları ve kardeşleri, Alplerinin mezarları burada bulunmakta. Yolu düşen herkes gelsin, e, duasını etsin inşallah. Allah herkese görmeyi nasip etsin. Ve burada da Ertuğrul Gazi'nin öğütü yazıyor. Ve yine bahçenin bu tarafında Sarı Batı'nın mezarı bulunmakta. Yine bu tarafta sağında Çoban Bey'in mezarı bulunmakta. Türbenin karşı tarafında tören alanları var. Bu tarafta Hamit Bey'in mezarı bulunmakta. Ve yine burada da Aktimur'un mezarı bulunmakta.
Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hep beraber e, büyüyeceğiz inşallah. E, bugün burada inanın ay, anlatmakta çok güçlük çektim, çok duygulandım. Ertuğrul Gazi başta olmak üzere Rabbim burada yatan bütün zatların hepsinin mekanları cennet olsun. Mekan, e, mekanları cennet olsun inşallah. Allah e, yattığı yerleri cennet eylesin. Hepsi tarihimizin bir parçası. Dediğim gibi yolu düşen herkes buraya gelsin. Burayı görmeyi nasip etsin Rabbim. Herkese hayırlı günler diliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın lütfen.